Hakuna Matata arkadaşlar, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ses, görüntü kayıt altına alınmaktadır arkadaşlar. Bir on beş yirmi gün sonra YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz.
Kanka on beş yirmi gün çok ya. Bir yıl sonra at.
on beş yirmi gün atacak ya.
Kan kanka kayıtlar full dolu ya. Gelen videolar var.
Melisa çık gruptan, boş ver ya. Biz maça girdik. Aferin.
Zorbasın.
Ne alaka oğlum ya?
<laughs> Larayna neresin kanka? Sordun mu?
Ha ben duymadım. Ney?
O da iki yıl sonra cevap veriyor kanka. Ben iki yıl sonra atıyorum videoları.
Ben ben bir iki haftaya geç geliyorum.
Memleket neresi?
Memleket mi? Trabzon.
Yakınsın lan bana.
Sen?
Amasya.
Ama ben İstanbul'da oturuyorum.
Ben de Uşak'ta oturuyorum kanka.
<laughs> Ben vallahi Hatay'da oturuyorum aga, değiştirmedim. Gülsenize lan.
Kanka Ghost var mı Ghost?
O da var. O da var.
Teçhizat lazım.
Silah lazım.
Al donumu da vereceğim.
Oğlum herkesi sömürdün lan. Kültigin Kaan.
Takım.
<clears throat> Evet.
He.
Takım konuşması yap kanka.
Ayso.
<laughs> Ayso.
Oğlum o nasıl ses?
Konuş artık.
Var sesimde ya.
Oğlum erkek mi kız mı bu? Allah
<laughs> Kızım.
Lan ben ergen erkek zannettim.
Abi niye ilk ben ölüyorum?
Perişan oldu çocukcağız yanımda.
Oh, şerif.
Dön ama dön dön dön.
Bunu ekleyeceğim.
Dön. Burada dön.
Orada jet olabilir.
Baktım yok.
Gel artık.
Bitti.
Oo.
Arkada.
Geldi ya.
Bela gel. Oğlum bekle beni bekle.
Ayakta kalan son.
Ama koyayım senin ben.
Spike A'da düştü.
Kanka hiç yemedi.
Çömelmiş sağda.
Hiç mi yemedi?
Sağdan gelecek.
<laughs> Hiç yemedi.
Dokunamadın mı?
<laughs> Yok. Cana bak, otuz birde kaldı.
Anayın
otuz birde kaldı.
Ah! Son otuz saniye.
koyayım. Vuramadım adama bir tane ya.
<laughs> Grup yaptılar kanka sana.
Lan üç kişi aldım, bir kişi alamadım.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Pardon iki kişi.
Bana bir gardiyan.
Sen adamı vurana kadar YouTube'dan yirmi dakikalık video izledim.
Bakın şimdi bana bir vandal alın. Bana bir vandal alın. Ben bir tam kalkan çekeyim.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Bana bakar mısın bana?
Ee?
Teçhizat lazım.
Bana bakar mısın?
Bela atacağım amına koyayım, ultim var.
Bak bakalım bende vandal var mı? Birlik seviyesi.
Bekle ulti açıyorum.
Hızlı hızlı.
Titriyecekler.
Görüş sağlıyorum.
A'da düşman var.
Sakat orası veyley.
Huawei ile, Huawei ile geliyorlar.
Birini çarpt. Ben kaçar.
Buradan geliyorlar.
Mayın tarlasında bir adam
Buradan geldi, Viper geldi.
Lan vandalımı yere attım.
Bana bir vandal kanka, bana bir vandal.
Satıyorum ben, kendim alıyorum bak. Sana hediye verdim bak onu.
Eyvallah.
Onun hakkını ver siker. İso annen ölsün.
Bir sol ulti attı.
Gariban gel gel.
Tamam aldım aldım.
Çok iyi. Demir döküm verdi bana.
Seç beni al.
Demir döküm.
Hayır hayır. Arkada.
Ha, duydum.
Bozgun yiyeceğiz ya.
Birilerinin ölmesi demek.
Ben kaçar.
Bunu unutma.
Yok oğlum ben bu maçı vermem. <clears throat> sekiz kille ben bu maçı vermem. Gerçi daha o kadar kill almamış.
Ben senden önce on beş kille maç verdim. Adamları taşımaktan öldüm ama.
Helal lan, sen taşıyabiliyor musun?
Evet.
Bir kere bizi taşımıyorsun ama koyayım. Bir kere de benim taşıdığını göreyim senin ya.
Bekle, bela geliyor.
Tamam lan. Salıyorum ben.
Salın. İnşallah bunu deyip de ilk ölmem.
Bu senin için kardeşim.
Arkadan Medcezir çalıyor.
Oraya gelmeyecek.
Gelirse
İleriyi tarıyorum.
gelmemiş.
Gelmeyecek.
Kanka senin bela gitti.
Hey maşallah eğim yanıyor.
Biz sırtımızı kimlere yaslıyoruz aga?
Yıkın.
Eğim yanıyor.
Yanıyor harbiden. Oo.
Hedefi bu.
Hadi.
Eğim yanıyor. Eğim yanıyor kardeş.
Yaparsın kız, hadi. Enti.
Adam neyse ya.
Saldıranlar kazandı.